The maritime sector plays a major role in the blue economy.
Denizcilik sektörü çok önemli bir role sahip küresel ekonomide ve gemi yoluyla gerçekleşiyor ticaretin, küresel ticaretin yüzde sekseni.
Shipping is mode of transport for about eighty percent of global trade. Uh, what is your prediction for the future maritime industry, challenges and opportunities?
Acaba burada gelecek için neler söyleyebilirsin? Hem fırsatlar hem de zorluklar neler acaba?
Ali, I think this is a great question you ask because there are a lot of opportunities.
Ali, bence bu gerçekten çok güzel bir soru.
There's opportunities to reduce crew sizes.
Çünkü çok güzel fırsatlar var. Mürettebatların küçülmesinde fırsatlar var.
There's opportunities to help protect the environment.
Doğayı korumada fırsatlar var.
There's opportunities to reduce the cost of shipping, uh, and, and fuel in particular.
Yine buradaki maliyetleri azaltma konusunda var. Özellikle de petrol konusunda.
There's also the likelihood that you're gonna see more efforts towards autonomous shipping.
Bir yandan da otonom yönetim şekilleri burada önemli olabilir ve burada birazcık böyle daha fazla korsancılık faaliyetlerinin arttığını görebilirsiniz.
And this means that you're going to potentially see more piracy, at least in the, in the early days. Uh, you're gonna see more cyber attacks, and safety of shipping itself is going to be an issue.
Daha fazla siber saldırılar gerçekleşebilir ve biraz burada güvenlik sorunları olabilir ve bunları problem olduğunu söylüyorum.
And I say it's gonna be an issue because right now, international rules of the road require us to have a lookout for both vision and for hearing.
Çünkü genel olarak bizim şu anki yönetmelikler hem duyulan tarafta hem de görülen tarafta bunların dikkat edilmesi gerektiğini söyleniyor.
And so how are you going to have those lookouts in the future?
Yani belki bu konuda bu daha önceden olduğu kadar daha fazla kişi yer almıyor, o mürettebat yer almıyor ama gerçekten de bir dönüşümden geçiliyor sektörde ve çok enteresan zamanlar.
Whether or not there's going to be more collisions there aren't people on board those ships, or not as many, et cetera. These are all issues we're gonna have to work through, and I think it's gonna be an interesting time.
Mm-hmm. And you have served in the U S Navy and amazing experience in the defense industry.
Evet, siz daha önceden Amerika Birleşik Devletleri'nin deniz piyadesi olarak e, yer aldınız ve şu anda da e, Türkiye'de bu konuyla alakalı olarak yeni bir gemi hayata geçti.
Recently, Turkish Navy celebrated the commissioning of its new flagship, landing the helicopter dock. Uh, so despite the disagreements between two NATO allies, how would the United States and
Şimdi Türkiye bir NATO üyesi olarak acaba A B D ve Türkiye savunma konusunda nasıl birlikte adımlar atabilir?
together on defense cooperation?
Well, first of all, I'll say that this is exciting.
Ali, şunu söyleyebilirim, gerçekten de bu gerçekten çok e, heyecanlı bir süreç.
Two days ago, they commissioned this, uh, this warship, uh, in Turkey, seven hundred sixty-one feet long, capable of, of carrying a thousand Marines and a hundred, uh, uh, armored vehicles.
Çünkü yedi yüz altmış bir fitlik bu yeni Türk gemisi gerçekten çok heyecan verici, gerçekten önemli çünkü Türkiye'de üretildi ve bu Türkiye'de yapılmış olan, üretilmiş olan bu gemi gerçekten de çok büyük bir başarı oldu.
It's a pretty exciting time. It's built in Turkey. Uh, so very capable ship built in Turkey and, and by, uh, Turkish sailors. How do I see us expanding? I think we need to recognize that the two countries are really very close together and have been friends and allies.
Peki iki ülke arasındaki bu ilişkilerin daha iyi olması için neler söyleyebilirim? İki ülke zaten uzun zamandır müttefik ve Türkiye NATO'daki ikinci en büyük orduya sahip ülke.
That, in fact, Turkey is the second largest military in NATO, and it makes up fifteen percent of all military forces in NATO right now.
Ki bu da şu anda ciddi bir büyüklük demek oluyor NATO üye ülke aralarında.
You take the United States out of that, it'd be almost a quarter of all the remaining forces of Turkey.
Yani A B D'yi çıkardığınız zaman bütün burada ordunun dörtte biri Türkiye'de tek başına olmuş oluyor NATO üyeleri arasında.
So we need to realize that uh, that both Turkey and, uh, the United States need to work towards, uh, figuring out things like how do you get the F thirty-five B onto that flagship that they just built?
Yani birlikte çalışmak, yani mesela tekrardan F otuz beş seviyeleri nasıl olacak ve tabii nasıl iki ülke arasındaki ticareti artıracaksınız?
How do you continue to expand, uh, business between the two countries?
Yani bence burada bu konular üzerinde çalışmamız gerekiyor.
So I think these are efforts that we need to continue to work on.
Hem A B D tarafında e, Türkiye'ye yapılan ziyaretler, aynı zamanda Türkiye'den A B D'ye yapılan ziyaretleri çok önemsiyorum bu diyalogların artırılması için.
Start that by having Americans and Turkey, and, and Turkish in America continue these conversations.
And my last question Biden administration, one of the top priorities China relationship, and we see a tension two countries.
Ve son sorum da şu olacak. Biden yönetiminin en büyük önceliklerinden bir tanesi Çin yönetimi ve biz orada iki ülke arasında bazen gerilimin arttığına şahit olabiliyoruz.
So do you see an increase between China and the United States in the upcoming months?
Acaba Çin ve A B D arasında önümüzdeki aylarda biraz daha gerilimin artmasını bekliyor musun?
How do you see the relationship going forward, uh, the trade volume right now seventy billion dollars?
Önümüzdeki dönemde nasıl bir ilişki bekliyoruz ki şu anda yani altmış milyar doları aşan o ticaret hacmine rağmen nasıl bir e, ilişki olabilir?
So what's your take on relationship right now?
Ali, I, I do see an increase in tensions, and I'm actually very concerned by this.
Evet Ali, görüyorum gerçekten de bu beni çok endişelendiriyor çünkü iki ülke arasındaki oradaki gerilimin arttığını görüyorum ve bence bu yapılması gereken şey şu aslında.
I believe that one of the things that we need to do is that the two countries and those other countries that operate need to break out and look at fuses, and that is early warning planning counterinsurgency.
Yani bunun acaba arkasında kim var, bu neden böyle oluyor diye bakılmamız gerekiyor. Yani örneğin tek taktiksel hatalardan kaçınılması gerekiyor.
It deals with aircraft and shipping to make sure that tactical mistakes between the two pilots, whether it's Chinese and American, Taiwanese, uh, Taiwanese and Chinese, that, that a tactical mistake at a low level doesn't turn into strategic I think that is absolutely critical that both countries those are need permanent look at cues and see how it actually works.
Örneğin işte Tayvan konusu, Çin konusu. Buradaki herhangi bir şekilde düşük seviyede gerçekleşebilecek taktiksel hatalar çok büyük stratejik ilişkiler zedelenmesini beraberinde getirebilir. Yani Tayvan'da bir şekilde istemeden bir savaşa girmiş olabilir. Ben aynı zamanda şu konudan da büyük endişe duyuyorum. Buradaki en büyük kazananlar kim acaba Ukrayna-Rusya savaşından dediğiniz zaman acaba Tayvan ve Çin orada bir şekilde bir savaşa giderse o zaman bunun kazananı kim olacak?
I'm also concerned at uh, looking at who the big winners are in the Ukraine-Russia war and who the big winners are if Taiwan and China go to war, or if the United States is pulled into the war.
Yani ama mesela siz Ukrayna-Rusya savaşının kazanına bakarsanız burada Hindistan karşımıza çıkıyor.
And there's only one country that really is the big winner, and that's India.
Şu anda daha az e, ödüyorlar petrole, bir taraftan silah alımı yapıyorlar Rusya'dan.
Okay, India right now is getting cheaper oil from uh, the Ukraine war. Continue to buy arms from, uh, Russia.
Dolayısıyla e, A B D üzerinde çok büyük bir etkisi olabilir.
If this, in fact, happens, and it's a great impact on the United States, because if Taiwan is attacked and there's a war there, then the chips that drive so much of our industry, our technical industry, would be impacted.
Herhangi bir şekilde Tayvan, Çin arasında bir sıkıntı olursa o zaman işte onların teknik sanayileri de etkilenebilir. Peki buradaki o etkilenirse eğer boşluğu kim kapatacak? Bence bu Çin olmayacak. Yani bu hem A B D hem Çin için aslında çok önemli fırsatlar da olabilir burada barış sağlanmaya devam ettiği takdirde.
And who would fill that gap? It wouldn't be China, it would be India again. So I think this is an opportunity for the United States and China, and quite frankly, for the United States and Russia, to be having serious conversations about the real impact, not only of our individual countries, but the globe as a whole.
Yani dolayısıyla bütün bu diyalogları yapmamız gerekiyor. Bence Hindistan da burada bunlara devam etmesi, katılması gerekiyor. Ama bence göreceğimiz şey şu, yani önümüzdeki aylarda, önümüzdeki birkaç ay boyunca gerilim artabilir.
And I think we need to have those conversations. I think we need to include India in those conversations. But I do believe that you're going to see a, uh, an increase in tensions throughout the next few months.
Ama umuyorum ki her iki tarafta herhangi bir şekilde bunu farklı bir yöne itebilecek bir sıkıntı yola yol açacak politika adımları atmaz.
And hopefully both sides are trained militarily to ensure that they don't spin this out of control.